İki kişiyi öldürdü, iki kişiyi yaraladı. İki polis memurunu da başından vurdu. otuz iki yaşındaki Güven Güler, Başakşehir Güvercintepe Mahallesi'ndeki yakın arkadaşı Ergül M'yi silahla başından vurarak öldürdü. Sabaha doğru bu kez akrabalarının oturduğu evi bastı. Önce altmış bir yaşındaki yengesi Güllü Güler'i yine aynı silahla başından vurarak öldürdü. Ardından yengesinin gelini olan otuz beş yaşındaki Sevim Güler'i boynundan, kırk iki yaşındaki Adem Tepe'yi de kolundan vurarak kaçtı. Motosiklete binerek yanına bir arkadaşını da alan silahlı saldırgan bu kez Fatih Nişancı Mahallesi'ne geldi. Önce markete girdi, alışveriş yaptı. Ardından deniz otobüslerinin nerede olduğunu sordu. O anlar iş yeri güvenlik kamerasına böyle yansıdı. Marketten çıkan ikili birkaç metre yürüdükten sonra güven timinden iki polis tarafından durduruldu.
İki saldırgan bu noktaya geldiklerinde güven timleri tarafından karşılandı. Ekipler onlara kimlik sordular ancak onlar kimlik yerine silahlarını çektiler ve iki polisi burada yaraladıktan sonra da işte sokağın sonuna doğru kaçmaya başladılar. Onlar kaçarken yaralı polislerden bir tanesi ise işte buradan sürünerek yaklaşık otuz metre mesafe kat etti ve bakkalın oraya doğru giderek yardım istedi.
Biri çenesinden, diğeri yanağından yaralanan iki polis memuru hastaneye kaldırılırken bölgeye çok sayıda özel harekat ekipleri sevk edildi.
Saldırganın silahından çıkan kurşunlar polis ekiplerinin yanı sıra çevreye de isabet etti. İşte onlardan birkaçı da bu arabaya denk geldi.
İki saldırganın taksiye binerek Başakşehir'e kaçtığı belirlendi. Sorguya alınan taksici, katil zanlısı Güven Güler'in kendisine "Seni de öldürecektim, dua et, bana iyi davrandın" dediğini belirtti. Çok sayıda ilçede arama başlatıldı. Başakşehir'de mağaralara kadar operasyon düzenlendi. Çok geçmeden Güven Güler Başakşehir'de saklandığı bir viyadüğün altında gizlenirken saldırıda kullandığı silahla birlikte yakalandı. Bahçelievler'de yapılan operasyonda ise bir kişi daha gözaltına alındı. Olayda yaralanan iki polis memurundan birinin hayati tehlikesi sürüyor.